Evet, çocuk yapamadığımız yepyeni bir mükemmel genetik özellikleri bölümüne yeniden hoş geldiniz. Delilah'ın çişi hala burada duruyor arkadaşlar. Bir de fark ettim ki iki bölüm çektikten sonra oyunun seslerini kaydetmiyormuş. <laughs> Ben arkaya bir şeyler koydum, öyle yayınladım muhtemelen. Siz bu siz bu satırları okurken ben muhtemelen çoktan arkaya müzik eklemiş olacağım ama sonuç itibariyle sesleri koymamışım kek gibi, ki bunu bir önceki videoda da yapmıştım. Aklıma gelmedi, unuttum yani. Yapacak bir şey yok. Hiç koymaya mıydım, etmeye miydim bilmiyorum. Neyse, Sims haftamız devam ediyor. Kaldığı yerden. Umarım hoşunuza gidiyordur. Yorumlarda beğeniyorsunuzdur muhtemelen şu an itibariyle. Ben öyle hissediyorum ya, içime doğuyor yani. Biliyorum ki bunu bekliyordunuz, bunu istiyordunuz. Çünkü siz Sims severler asla vazgeçmiyorsunuz. Asla. Tabii bu çocuklar bütün gece çalıştı. Biraz problemliler şu anda. Rahat bıraktım onları. Sabahın 7.30'unda kaldırmayacağım. Nasıl olsa Dean henüz çalışmadığı için bir problemimiz yok. Victoria'yı ne yapsam ki ya? Bir duş alsın. Niye böyle midesi falan? Tam şeymiş. Mourn neydi o? İşte üzüldü, üzündü, üzüldü. Aa, konuşamıyorum. Üzüldüğü için fazla... Aa, arkadaşlar. Beynim şey oldu. Evet, Dean'in diplomasını gidip alması gerekiyor aslında an itibariyle. Ama pek sağlam değil. Böyle Spring Festival var. Ona gitmek istiyorum. O ayrı bir şey. Bir de şurada bir yerde, nerede acaba? Graduate. Yapalım. Gitsin bir mezun olsun. Belki mezun olmadığı için çocuk sahibi oluyor. Bilmiyorum. Sims 3 biraz tuhaf. Ay canım çok üzülüyor. Kalbi acıyor resmen. Kuzum benim. Hadi git mezun ol. Koş mezun ol yavrum. Koş mezun ol. Envy'ye ne oldu ha? Envy yatıyor yahu. Victoria'yı da şöyle bırakalım diyecektim. Victoria da gidecek herhalde muhtemelen. Oğlunun mezuniyetine gidersin diye düşünüyorum temizliği bırakıp. Hadi çocuğum. Oo, formal falan giyindi. Bak bak kıyafetlere bak. Tabii evde üstüne geçirdiğini giy. Dışarı çıkarken hölölö hölölö. İşte bunlar hep böyle. Hep böyle. Weidner. Aa bak Dean kullanıyor arabaya. Biliyor demek. <laughs> Arabanızda David yazıyor. Utanmıyorsunuz değil mi o arabayı kullanmaya? Vallahi utanmıyorsunuz ha. Neyse git mezun ol hadi. Ben kapının önünde beklerim. Beni davet etmene gerek yok. Bye bye Delilah. Bak.
Vay be. Bak bak, Dean'in mezuniyetini bile gördük, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bir dramdır. Ne dramı? Yaşlandığımızın dramı. Bu seriye ne zaman başladık? Aa, propaganda başladı şeyin önünde. Bu seriye ne zaman başladık biz? Kaç sene oldu? Ha? Tamam, abartılacak kadar sene olmadı ama yani sonuç itibariyle problem. Bu arada geçtiğimiz bölümlerde duyurduğum çekilişe umarım katılıyorsunuzdur. Aranızdan şanslı bir kişi 3 tane Sims dünyasına sahip olma şansı yakalayacak. Hala Sims 3'ün Sims 4'ten iyi olduğunu düşünen biri olarak gayet hala Sims 3 oynamaya devam ettiğimi görüyorsunuz zaten. Sims 4 ne kadar tırtsa Sims 3 hala o kadar güzel ve detaylı arkadaşlar. O yüzden Sims 3'ten vazgeçmeyin henüz. Sims 4 bu arada şeyi patlatmaya başladı. Bir sürü DLC böyle arka arkaya eklenti paketleri geliyor. Ama içeriğine bakacak olursanız hiçbir güzellik, hiçbir şey yok. Yani böyle çok arada bir tabii ki çıkıyor. O kadar abartılacak derece değil ama ne bileyim ben. Yani böyle olmadı ya. Sims 4 bir olamadı yani. Envy'yi besler misin? Feed Envy. Play yap bir de. Çocuğuma yazık ya, burada tıkı tıkı. Bu Envy mesela hiç böyle tuvalete muvalete gitmiyor mu? Ne yapıyorsun sen annesinin bir tanesi? Ne yapıyorsun? Baba.
Huna!
Koş negotiate öğret.
Herblin Vanchu?
Hasta mı oluyorsun sen? Ha yok, alerji olmuş.
Vanchu.
Om nom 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 nom. Ya büyüyor mu acaba?
Hmm? Hmm? <laughs>
Biraz daha oyna bakayım. Artık mezun oldun.
Tekno?
Artık çocuk yapabilirsin. Ya bana göre. Bence olur.
Herblin.
Çalışırsan neden olmaz?
Huh? Huh? Vanchu. <laughs>
Abi elimde ejderha var ya, şaka gibi.
Banganu. Redza. Oh.
<laughs> Çok sevimli ya.
Leaflonga.
Longa.
Doobs a dozy.
Gel bakalım gezelim.
Gib.
Aa bak fıstık gibi ya. Şunu da şöyle gezebil. Gezsene keşke, onunla gezemiyor musun? Niye Envy'yi illa oraya koyuyorsun ki? Ne yapıyor ya? Acayip sevimli ya. Carry Envy yapalım. O Envy ile gezsin. Of, yine kalbi acıdı. Sen böyle yaptıkça benim de kalbim acıyor. Şurada bir duş al. Gerçi Envy ile nasıl duş alacağım bilmiyorum ama. Aa, Rukiye ne oldu? Rukiye! Bebişim dışarı işe anneciğim. Gel buraya işe. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ay kuzum bu da üzülüyor ya. Annesinin bir tanesi. Gel aşkım. Oraya değil lan. Eşek.
Eşek sıpası. Gel bak, gazeteyi yapabilirsin. Koş gazeteyi parçala. Koş. Koş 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 koş. Temizlik yapan şahıs gitti galiba. Aha bu da gitti. Kırdı burayı. Aferin. Aferin benim çocuğuma. Envi nerede? Tam çıldırma ya. Envi nerede?
<laughs> Jeep the
Ha cebine mi koydun Envi'yi inşallah? Aynen öyle yapmış.
Blue Yark. Jafiki Wa.
Envi'yi dışarı çıkar. Heh. Envi'yi şöyle yapalım.
Well, Werbda. Maybe Blark.
Nerede o ya? Ay, heh. O değil. Tekrar bir arayalım. Mesela Call Sim. Invite over. Ağlama lütfen. Dila'yı tekrar çağıralım. Okey. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Yatakları değiştireceğim. Şimdilik şurayı Dean'e vereceğim. Victor ne yapıyorsun sen? Ha bebişim zaten dışarıda olmayı sevmiyor. İyice kafayı bozdu. Gel kızım gel bununla oyna sen. Ay Rukiye'nin de sosyalleşmesi lazım. Yani sıkılmış hayvan resmen. Bakın izin verir mi bilmiyorum ama. Dilay'la bir duş yapaydın ya. Neyse artık idare edeceğiz. Oo, dur bir kısmetim daha çıktı, ona bakacağım. Ay ay. Ay dur. Dean. Dur bir. Nerede o kısmet? Kısmet nerede? Hah. Bak hem ev işlerinden de anlıyor. Olur bence. Niye olmasın? Bak bak. Olur yani normal bir sim kendisi. Bak bakalım bir 50 sim milyonumuzu almazsa eğer bence bu iş olur. Yalnız yine aynı yatağa gittiğimin farkındasınız değil mi? Hayır buradaki yatağa bak. Ortam var burada. Kırmızı ortam. Pislik. Aldın. Aramız olmadı maalesef. Bu da geliyor psycho gibi abi. Dilayla eve geliyor. Ondan sonra takılıyordu kendi kendine. Böyle sallanıyor salıncakta falan. Bir bebek yapalım hadi bebiş. Dilayla buraya gelir misin? Ne oldu deyin. Bir bebek ya. Kokuştum falan ama ay kokuşmuş halde de yani. Dini takdir etmek lazım. Şimdi işin açıkçası. Zor iş. Sen artık eve gelsen mesela.
Abi yok, bunların olmayacak galiba. Cuddle.
Sa, Maduna.
Shanor.
Michume?
İsterseniz normal bir woohoo yapın. Ne bileyim ben, belki yanlışlıkla olur. Yani.
<laughs>
Ne bileyim ben. Chat on bed. Olur. Ondan sonra talk about the cold.
Gora Grip. Vlado Bloodazine.
Cuddle.
Zumikata. Lahisipu?
Gossip.
Beso Gepsa.
Ondan sonra share secret bölüm.
Ipa.
Yani make out nerede ya?
Lurzumi fur. Kawama Zimika?
Nefi Yekabu. Nupi Tibembem.
Enzi.
Yani deniyorum şu anda.
Wada.
Duga. Shield.
Bence de çok irresistible. Hani böyle artık dayanılmayacak şekilde seksi ama olmadı mı da olmuyor işte bazı şeyler.
Free
Ay bu ne? Ay lila saçlı galiba. O biliyor musun? Beyaz mı anlayamadım. Beyaz ha. Kim bu? Rodolfo Rao ya. Öf. Bu adam nasıl ölmedi hala abi? İnanılmaz bir şey. Oğlum büyük baban yaşıyor. Hiç hiç görmüyorsun adamı. Büyük baban değil mi bu senin? Dur emin olamadım şimdi. Yok Gil var. Ondan önce Roger Rao falan var. Bak Rodolfo var. Father. E baban hatta ya. Vallahi baban. Aa üstüme iyilik sağlık. Babası geçiyor evin önünden hiç. Ne bir selam. Ne bir şey. Bir de adamcağız yaşlı. Git bir babana şey yap. Eşek. Yürü. Zaten bir şey beceremediniz. Yıllar oldu be. Olmuyorsa olmuyor arkadaşım.
Dianagar.
Şurada da söyle bir duş alsın biz de. Vallahi ben ödeyeceğim şey parasını. Duş, su parasını ben ödeyeceğim. Bu ne biçim ev ya? Dışarı çıkmak için 20 kilometre yol yürüyoruz. Rodolfo'ya bak. Oo. Baba.
Limzer. Meepson.
E işte ben de baban. Bak gidiyor. <laughs> Hay Allah'ım ya. Nasıl bir şey bu? Bir daha durduracağız şimdi adamı.
Mia. Oh.
Aa durmadı değil mi? Hey. Hey hey hey. Bir dakika göremedim. Daisy Maelstrom. Tanışalım. Yani bu Delailele olacak bir şey değil. Bu olmadı. Bize kapayım bari yani. Bu da mutlu mutlu geziyor da hiçbir olay yok abi ya.
So.
Sogtagi.
Merhaba Daisy. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Aramızda bir şey olabilir belki de. Buydu değil mi lan? Hah. At Daisy'nin kafasına. At kafasına. Atsana. Dean. Şimdi sana kafa atacağım. Heh. Bak aramız bir anda süper oldu. Bak bak. Nerede? Dur bakayım. Bu kim yahu? Mio. Bu benim neyim? Kız kardeşim. Tamam bak friend. Çok güzel. Tamam tamam Dean. Sen acaba hani böyle yastasın diye mi problem yaşıyoruz biz seninle? Ha? Ne dersin? Yani şu bölümün 13 dakikası sana çocuk yaptırmaya çalışmakla geçti. Neyse hadi git zıbar. Sinirlerimi oynatma ya. Bu ses nereden geliyor? <gasps> Evde yangın çıkacak lan. Çıkacak mı çok merak ediyorum. Sırf merakımdan. Çünkü bu 20 yıldır burada pişiyor. Gidip kek yiyor. Ve yangın çıkmıyor. Çok ilginç. Yani bu alette halbuki kızgın yağ ile çalışan bir fritözden bahsediyoruz ama yangın çıkmıyor evde. Bak bir daha koydu bir de. Ne koydun öyle? Yehey patates. Patates mi o neydi? Abi bu öldü yalnız. Hakikaten horrified. Yapma yapma yeme onu. Kusarsın. Victoria her şeyi yemek zorunda değilsin canımın içi. Biliyorum yiyorsun yiyorsun kilo almıyorsun. Hayat sana güzel ama işte olmuyor bazen. Git yat. Git yat. Ya tamam yemek harcamış olabilirsin. Perfectly good food muydu o? Allah aşkına mükemmel derecede güzel bir yemek miydi o? Saçma sapan konuşmayın ya. Valla bazen sinirim tepeme çıkıyor. Çıktı şu anda mesela. Sen uyumayacaksın, inat ettin. Ağlama ne olur artık ağlama. <laughs> Ne olur ağlama. Şimdi siz bayağı bir dinlenin. Ay Faye geldi. Ay Psycho'ya bakar mısınız? Geldi böyle. Hello. Resmen Victoria'yı izliyor şu anda bak öyle diyeyim. Yani şöyle bir sahne var ortada. Sahne bu arkadaşlar. Daha diyecek bir şeyim pek yok. Ay Psycho gitmiş o sallanan şeyde sallanıyor. Ay tövbe estağfurullah. Ya bir şeyle acaba kovamıyor musun? Eve mesela tütsü mütsü yaksak. Hani öyle ada çayı falan gezdirirler ya evde. Öyle bir şey yapsam gider mi acaba? Gerçi sabaha karşı yapıyorlar. Ha Victoria'nın doğum günüymüş yakın bir süre içerisinde. Abi yuh bunu da gördüm ya.
Ay, takılalım madem. Yani madem geldin evimde fritözümü kullanıyorsun.
Blarga. Ha! Vidin.
Ay Ruki'yi de sevmemiz lazım ha. Ruki'nin social sıfır. Sıfır. Ruki sana bir şey diyeceğim. Sen niye bunları yemiyorsun annem? Gel buradan. Get toy. Yesene onları bebişim. Bunu da ben mi söyleyeyim Ruki ya? Bak ye onu annem. Ha. Ay! Aba! E ama. Abi çok normal. Yani bu şimdiye kadar olmaması mucize, öyle diyeyim. Ağlama tamam. Tamam siz bir terleyin orada. Gerçi yangında ölen bir aile bireyimiz vardı. Şimdi öyle düşününce buralarda biraz dikkatli olmak lazım. Abi sen kendini iyice evde hissettin ha. Doğum günü pastası falan yiyorsun. Yok artık. Hiç yokluğunu hissetmiyoruz yani.
Gasha! Nafuga. Ah.
Allah ne diyeyim bilemedim ki. Neyse şey yapayım. Daisy'yi çağırayım. Sonuç itibariyle kısmet bazen o olmayınca bazen başkasına gitmek zorunda kalıyoruz. Yani lütfen hani sonuç itibariyle jenerasyonumu ilerletmem gerekiyor. Bu oyunda tek eşliliğe inanmıyorum. Tabii bu oyunda kısmı çok mühim. Şimdi Daisy gelsin. Abi yandan geleceksin alt tarafı. Ne kadar abarttın ya yolu. Oturmuş değil. Bir de arabayla geldi. Yuh. Oldu olacak. Gününü sor bakayım nasılmış.
Barbel. Websy Nobela.
Mm-hmm.
Ha. Lurherbo.
Romantik yapayım bakayım. Bir flört et bakayım. Onu yap bakayım.
Glorja.
Bunu yap bakayım. Kız güzel mi bu arada?
Badu.
Bakayım.
Sansani Bla.
Glorja.
Oo, gayet hoş.
Masi.
Aa, Daisy kötü bir gün geçiriyormuş. İnanmıyorum, partneri var. Oh shit. Daisy. Bunu halledebiliriz Daisy. Bak şimdi. Dur bekle.
Wasturga over the Vorkle.
Hakikaten kötü bir gün geçiriyor belli. At bunu Daisy'ye. At bunu Daisy'ye kafasını. Unresolved issues mu? Allah'ım Daisy'nin de kötü gününe denk geldik değil mi? O tövbe yarabbim. Şansıma. Neyse. Ne yapsam ki Daisy? Small claims investigate. Abi yine gelecek, yine kafa atacak bana. Neyse ben deneyeceğim ya. Bugün olacak bu iş. Ya da bir hizmetçiyle yapacağım. Hı, Daisy geldi. Daisy'ye at bakayım şunu.
Kita.
Vo,
Hizmetçiyle konuşmaz mısın? Bak good friend. Gel içeri geçelim biz seninle. Sen kötü bir gün geçiriyorsun madem. Gel içeri geçelim. Gel tatlım. Ben sana bir yemek yapayım mesela. Ay ben bunu kaldıracağım, yemin ederim artık sinirimi bozmaya başladı ya. Herkes evde şey yapıyor resmen. Şunu al. Yap onu. Daisy nerede? İçeri girmesi gerekiyordu. Ben bir romantik takılayım onunla. Flört.
Lasa Nasi.
Larjo.
<laughs> Demek ki Daisy şey değil, partneri var dedi. Demek ki
Mm.
lezbiyen değil, biseksüel.
Oh.
Evet, aynen biseksüel. Tabii partner derken ne dediğine de bağlı. Hani partner derken illa kız partner.
Mm.
Niye naughty reputation?
Mm.
Uh-huh.
Ne ya? Diğeriyle olmadı. Ne yapayım?
Ah.
Allah Allah. Ben ne yapayım? Bu yaydı ha dedikoduyu. Bak bu paparazzi yaydı. Bunlar böyle pis. Böyle pis. Bak bak bak, bir de fotoğraf çekiyor ya. Allah'ım ne utanmaz. Ne kadar utanmaz. Gel bakayım. Ay bu da hala ağlıyor. Kızlar diyecek ki abi anan ne kadar ağlak. Diyecek ve haklılar. Al bunu da ye. Yetmedi sana. Gel, gel. Victoria diyecektim kıza. Gel Daisy. Gel canımın içi. Ne yapsak?
Power funny to be do?
Graptible Flaggle.
Hmm.
O ben hiçbir şey yapmama gerek kalmadı zaten. Siz bir chat yapın. Ondan sonra kiss mesela.
Balba Gizaza.
Ondan sonra kariyerini sor, ne bileyim.
Joel Lod. Luna.
Yani başka bir şey kalmadı çünkü.
The Kibler.
And Zemba Zemple.
Ondan sonra try for <laughs> baby. Beşinci şıkkımız bu. Try for baby. Ya yeni tanıştık. Daha dün tanıştık ama aramız bayağı iyi. Bu arada Daisy'nin de işi yokmuş ha. Bir daha bir şey diyeyim. Daisy bir tuhaf. Aa, Daisy beni istemedi, görüyor musun? Aa.
Ah.
Ay bunu bak Daisy kolay lokma değil demek ki arkadaşlar.
Binaza.
Demek ki kolay lokma değil. Acıktı mı acaba? Yok, direkt yemedi yani. Şey yapalım. Bunu evde kalmasına davet edelim. Ya kalmaya davet edelim. Eğer kalırsa gece olabilir.
Bar Nibsy Hobble. Me?
Kalmak ister misin? Bak seni yemek yaparım.
Hop.
Ondan sonra bayağı güzel şeyler yaparım falan.
Rizzy Tor.
Open Vav.
Mac and cheese yapayım bari. Ne yapayım başka?
Güzel. Daisy bu akşam bizde kalacak. En azından bunu kabul etti. Ben bir saniye var. Rica ederim. Şey ettiğin için teşekkürler. Şey ettiğin için teşekkür ederim dedi. Beni misafir ettiğin için teşekkür ederim dedi. Sen yatağında yatabilirsin. Sana onu söyleyeyim. Bir şey ya Dean, sana çok ufak bir soru. Yani kızları elde edebilmek için çok güzel bir yöntemin var abi. O da şey. Bu. Envy. Yani. Düşünsene abi, ejderhan var. Hangi kız bundan etkilenmez ki? Yani. Daisy? Ha. Kızım ödümü kopardın ya. Abi çöpümü atıyor kadın. Daha ne yapsın?
Arnu. Whistle. Arnu.
Al bunu da sen de ye bir şeyler.
Ebmore.
Yuh. Form grup yapalım. Bir grubumuz olsun en azından.
Zarkle. Mixafata Zoo.
Hmm. Mm-hmm.
Lamaki.
Hmm.
Oh.
Kajova. Moesa.
Mm-hmm.
Romantik el ele tutuşalım.
Kaladi.
<laughs>
<laughs>
Ipti Fernie Costindas.
Yorgun ya bu kız. Öf. Neyse Envy'yi alalım.
Zark.
Carry Envy.
Mm-hmm. Oh,
Artık bunu sabah yapacağız. Çünkü kız bildiğin yorgun. Bu üzdü. Bunu söylemek zorundayım. Uyuyacağız artık. Uyuyalım.
Bell.
Tabii köpekle oynamak için vaktin var ama benimle oynamak için vaktin yok. Bu da bir seçim. Bunlar hep seçim yani. Acaba seksi pijamalarımı giysem mesela. Mesela bak şimdi bak. Alain Delon style'a geldim, tamam mı? Diyeceğim ki Daisy. Gel bir sarılayım sana. Bak uyudu. Allah'ım tam bir dana. Tam bir dana. Neyse hadi. Ay Allah'ım biri relax yapıyor, biri uyuyor. İntihar edeceğim. Uyuma lütfen uyuma. Aa şaka gibi ayol. Ama şöyle yapalım. Uyandırıp hey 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 bebek yapsak mı? Hey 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 hey. Abi düşünsene biri seni gece bunun için uyandı. Ya bebek mi yapsak acaba?
Newbie Tembem. Oh, oh.
Bakalım yiyecek mi? Durun bakayım. Yorgun ama ya. İşte bu problem oluyor. Yorgun ya. Aa! Vallahi yedi. Aa Victoria Envy ile oynuyor. Hi. Besle Envy'yi. Besle bakayım.
Obin.
Bakalım sorun Dean'de mi?
Arbe. Nupi Tembem.
Valla sorun Dean'de galiba. Allah Allah.
Nefeshu Ripsel. Huh? Huh?
Dean ne oldu bebişim sana? Yok olmadı.
Gisido?
Belki oyunu açık kapamam gerekiyor falan. Bilemedim. Neyse madem biz denemelerimize devam edeceğiz. Siz de yorumlarda Daisy'yi mi yoksa Delilah'ı mı istediğinizi söyleyin bari. Ona göre ilişkileri buna göre yönlendirelim. Evet, bir sonraki Sims 3 mükemmel genetik özellikleri bölümünde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın yahu.